Merhabalar, kanala hoş geldiniz. Bu defa kendimce biraz daha önemli gördüğüm bir Bitcoin ve kripto paralarla ilgili önce grafik üzerinde anlatmak istediğim birkaç şey var. Ardından da genel piyasa ile ilgili hem biraz dertleşme gibi hem de biraz bilgilendirme şeklinde geçecek bir video planlıyorum. Grafikle alakalı daha önce yine bu Gann analizi ile hazırlanmış olan 144 box analizine göre hazırlanmış olan bir grafik ve Bitcoin üzerinde bunu hazırladım. Bunu altcoin'lerde, diğer bütün finansal enstrümanlarda belirlediğiniz, işte seçtiğiniz endeks olabilir, MT olabilir, hisse senedi olabilir. Hepsini uyarlayabiliyorsunuz. Karışık görünüyor. Öncelikle bununla ilgili kısa bir bilgi vereyim. Daha sonrasında birkaç aktarmak istediğim önemli olduğunu düşündüğüm tecrübelere de biraz dayanaraktan bazı bilgilendirmeler olacak. Şimdi grafiğimizin, hazırlamış olduğumuz grafiğimizin hedef noktası, tepe noktası 163 bin dolar. Bu tabi mutlak surette 163 bin dolara gelecek diye bir kaydı yok. Bunu geçebilir, altında da kalabilir ama eğer fiyat buralara temas ederse bu grafik artık iptal oluyor. Çünkü hedefini tamamlamış oluyor. Bununla birlikte bir de dip noktamız var. Dip noktamız da 49 bin dolar aşağı taraf. Eğer yine fiyat buralara gelecek olursa, inşallah gelmez, bu grafik iptal oluyor. Yeniden bir grafik çizmek gerekiyor. Şunu belirteyim. Kanalda yine Gann 144 box analizi ile ilgili başka bir şey daha var. Bir videomuz daha var. O videoda da farklı günleri ele alaraktan ben bir şey yapmıştım. Orada da yanılmıyorsam tepe hedef noktası 133 bin dolar gibi bir şey çıkmıştı. Bu defa farklı tarihleri, yani daha geçerli olabileceğini düşündüğüm tarihleri referans alarak oluşturduğumda bu grafiğin daha etkili çalıştığını düşünüyorum. Sebebi de şu. Şimdi grafiğimizde toplamda 0 derece, 90 derece, 180 derece, 270 ve 360 derece olmak üzere 5 tane ana direnç ve destek noktası var. Kırmızı yatay olan çizgilerden bahsediyorum. Fiyat buralara geldiğinde buralardan ya red yer geri döner ki dikkat ederseniz bakın iki defa burada red yemiş, ya da bunu kırdıktan sonrasında burayı artık güçlü bir destek haline getirir ve hedefi yukarısı olur. Bir de yine grafikte dikkat ederseniz şurada yuvarlak bir çember var. Bu grafiğe estetik bir katkı sağlasın diye bunu buraya koymadık. Bunun çok önemli bir amacı var.
Fiyat genelde bu bölgeyi sevmiyor, bu bölgeye girmeyi sevmiyor. Ya bunun etrafından dolanır ya da bunun alt tarafından dolanır. Yani yukarı etrafından veya alt tarafından. Eğer fiyat burada içeri girecek olursa böyle bir durumda ya hızlı bir şekilde buradan, yani bazı hacimli mumlarla, yüksek mumlarla yukarı doğru gider ki bizim umduğumuz senaryo bu, ya da güçlü bir şekilde aşağıya gider, aşağı tarafı atar. Ve geçen yanılmıyorsam 2 hafta önce falan kanalda duruyor zaten, çekmiş olduğum bir Bitcoin teknik analiz videosunda ben şurada bir yerdeydik. Yani şöyle galiba 20-21 Ocak'la olması lazım. Bunlardan birinde burada bir ikili tepe oluşabilir şeklinde bir endişemi dile getirmiştim. O zaman bir tahmin yürütmüştüm. Ve şu anda da bu ikili tepe formasyonunu açıkçası destekleyen, yani güçlü bir şekilde destekleyen bir oluşum da kendini gösterdi gibi. Bu da eğer gerçekleşecek olursa, yani şu içerideki mesafeleri aldığımızda fiyatın çok daha hızlı bir şekilde aşağılara inme durumu söz konusu olabilir. Dün bir şey yaptım, evvelsi gün gece video yayınladım. Kanalda var, teknik bölümünde. Orada mum grafiklerinin bize vermiş olduğu bazı işaretlerden bahsetmiştim ve mum grafiklerinin şu bırakmış olduğu uzun iğnelerin ne anlama geldiğiyle ilgili bir bilgilendirme videosu çekmiştim. O zaman fiyat şuralarda bir yerdeydi. Hatta şu 5 Aralık tarihindeki mumu da örnek vermiştik. Dedik ki buradan hani bu tarz mumlar olduğunda genelde fiyat mutlaka bunu doldurur. Hem yukarıya gider hem de aşağıya gider. Önce hangi yöne gideceğini tam olarak bilemeyiz ama bakın burada yukarıya gitmiş, daha sonrasında da aşağıyı da nispeten çalıştırmış ama tam doldurmamış demiştim ve şu muma dikkat çekmiştim. Bir de şu muma dikkat çekmiştim şuradaki. Dikkat ederseniz bunların iğneleri bayağı derin, uzun. Yani genelde bunları mutlaka doldurur. Ama işte piyasanın o an boğa piyasasında olması bazen bu süreyi geciktirebilir veya ayı piyasasında olursa daha hızlı bir şekilde gelebilir. Boğada olduğumuz için kısa zaman diliminde eğer gelmezse bile uzun vadede, örnek veriyorum boğa bitti, ayıya girildiğinde fiyat acaba nerelere kadar iner diye hiç düşünmenize gerek yok. Mutlaka buralara kadar gelir demiştim ama gerek kalmadı. Zaten şu an doldurdu burayı. Hatta şu boy kadar daha aşağı inmesi gerekiyor. İşte ondan noktasında tabii şurada direnç noktalarımız var ama bunlar çok güçlü dirençler değil. Şu mumun da fitili uzun. Bunu da doldurmak isteyecektir. Hatta şu uzunluk kadar daha aşağı inmek isteyecektir.
Bizi burada kurtaracak olan noktalardan bir tanesi şu 270 derecede güçlü bir desteğimiz var. Bu da yaklaşık olarak 77.000-78.000 dolarlı seviyeleri gösteriyor. Ve uzun zamandır da zaten bu seviyeler aslında zikrediliyor. Yani biraz daha böyle olaya hakim olan trader veya fenomenler tarafından bu seviyelerin gelebileceği dile getiriliyordu. Açıkçası ben de bunu düşünüyordum ama daha erken bekliyordum ama çok sündürdüler piyasayı. Onun da birazdan size sebeplerini söyleyeceğim. Bazı tespit ettiğim şeyler var. Onları paylaşmak istiyorum. Bunlar hani geçmişte gerçekten denenmiş ve yaşanmış olan tecrübeler olduğu için aktarmak istiyorum. Benim de sonuçta kanalım yeni. Bu videoların hepsi burada duracak. Şu an izleyen yok ama hani bu videoyu eğer birisi izliyorsa, şu an şu sözlere şahit oluyorsa, hani lütfen bu videonun çekildiği tarih itibariyle yüklendiği tarihi zaten göreceksiniz. Bugün şu anda ayın 3'ü, yani ayın Şubat ayının ikisinin gece yarısı, 3'e bağlayan gecedeyiz. Saat şu anda 12'yi çeyrek geçiyor. Ben videoyu henüz çekmeye devam ediyorum. Daha kanalı yüklemedim. Yükleyeceğim. Ona göre burada söylediğim sözlerin de geriye dönük olarak bakılabilir, kontrol edilebilir bazı şeyler. Bunların geçerli olup olmadığıyla alakalı ama bir şeylerden tam olarak nispeten hani emin olmadan veya önemli bazı doneler yakalamadan sadece öyle kendimi tatmin etmek için video falan çekecek değilim. Çünkü ben buna çok kızıyorum, çok sinirleniyorum. Hatta o konuya da girelim ama girmeden önce piyasada ne olabilir? İki tane senaryodan ben size bahsetmek istiyorum. Yani şu an görünüm itibariyle çok hoş ve güzel şeyler konuşacak durumda değiliz. Bitcoin grafiği için ben bunu söylemiyorum. Beni asıl korkutan ve ürküten şey nedir biliyor musunuz? Bunu da dünkü videoda ben yayınladım. Burası neden yavaşladı? Bir saniye. Evet. Amerikan borsaları arkadaşlar. Bu Amerikan borsaları o kadar illet, o kadar yani kusura bakmayın ama pislik bir piyasa ki burası inanılmaz manipüle ediliyor. Bakın bir önceki videoda ben Amerikan borsalarının nereden nerelere kadar, yani yaklaşık olarak 27 Ekim 2023 tarihinin son çeyreğinden beri yükselen ve ciddi anlamda da yükselmiş olan bir piyasa görüyoruz. Kayda değer bir düşüşte yaşamamış. En son kayda değer düşüşünü, ki ben o dönem piyasadaydım, bu da videoda var. Ocak ayının 2022 yılının Ocak ayında başladı ve yaklaşık olarak şöyle yapalım. Şurası en dibi olacak olursa Ekim ayına kadar devam etmiş. Yani yaklaşık olarak 8-9 aylık bir düzeltme evresi yaşamış. Şimdi bugün, daha doğrusu bu geçtiğimiz Cuma günü Ayın 31'inde, Ocak ayının 31'inde piyasa gayet güzel yükseliyor gibi. Öncesinde 24 Ocak tarihinde gap'li bir açılış yaptı piyasa. Ve burada da dikkat ederseniz uzun bir iğne bıraktı. Benim hiç sevmediğim bir iğne. Çünkü bu iğneyi mutlaka dolduruyorlar. Hatta şu boy kadar da aşağıya indiriyorlar. Hiç şaşmıyor yani. Burada da zaten bir yatay destek var. Hemen hemen ona denk geliyor. Şöyle bir ölçecek olursak, yani şu iğnenin mesela boyunu alalım. Bunu bütün finansal enstrümanlarda uygulayabilirsiniz. Özellikle Amerikan borsalarında çok etkili çalışıyor bu. Yani şu seviyelere kadar gelmesi, hatta bunun da biraz daha bir %10 daha da aşağısına indiriyorlar. Bu da aşağı yukarı işte 5800-5700'lü seviyeleri bize getiriyor. Buralara gelmesi çok muhtemel ama bunun dışında o mumları gördükten sonra şayet bu düşüş devam edecekse, ki kuvvetle muhtemel devam edecek, sebebini açıklayacağım şimdi. Oradaki oluşturduğu mumlara göre belki bir tane daha böyle bir mum bırakacak. Belki onu dolduracak, bir tane daha bırakacak. Ama sonuçta piyasa bir düşüş yaşayacaksa bunu bir defada tek bir mumla yapmıyor. Şu şekilde dalgalı inişler şeklinde ve zamana yayarak bu gidiyor. Yani bu da tabii ister istemez bir süreç ve sancılı bir süreç oluyor. Şimdi ne dedik biz? 24 Ocak tarihinde, 25 Ocak'ta diyelim, 27 Ocak'ta, çünkü 24 Ocak Cuma günü, 27 Ocak Pazartesi günü gap'li bir açılış yaptı ve şu hareketi yaptıktan sonra fiyat tekrar yukarı doğru gitti. Sanki hiç düşüş olmamış gibi. Şu gap'in anlamı şu. Bu gap'i görüyorsanız özellikle Amerikan borsalarında düşüş yönlü bir trend başlayacak demektir. Ama kısa sürede bunu bitirirler ama uzun vadede bitirirler. Onu ancak zaman gösterir ama rahat bir iki ay falan genelde sürüyor. Şimdi bu iğneyi ben kısa sürede doldurmasını bekliyordum. Hatta bir miktar nakite geçmiştim. Baktım piyasa tekrar yukarı doğru gidiyor. Ben de döndüm alım yaptım. İşte bunların hepsi bir tuzak. Bilerek yapıyorlar bunları. Ve Cuma günü 31 Ocak'ta fiyat şuralara kadar geldi. Ardından piyasanın kapanmasına, futures piyasaların kapanmasına 3 saat kala buradan fiyatları bastılar. Hemen malları sattılar. Aşağı doğru gönderdiler bunu. Zaten akabinde Bitcoin ve Ethereum'da nispeten bunu fiyatlar gibi oldu. Genelde hafta sonları, ben 2 hafta önce bununla ilgili bir video çekmiştim. Cuma, cumartesi, pazar günleri piyasada bir hareketlilik olur kripto paralarda. Böyle anlık alsatlar yapabilirsiniz diye. Yani sağ olsun onun da içine ettiler. 2 haftadan beri piyasa hafta sonları özellikle düşüşe başladı. Sanki ayı piyasasındaymışız gibi. Genelde bu boğa piyasasında hafta sonları kripto paralarda bir hareketlilik olur. Ama bu defa tam tersi oldu.
Şimdi bugün yani birazdan Amerikan piyasası açılacak. Ben buradan bir gap'le, bir boşluklu daha bir açılış yapacağını düşünüyorum. Çünkü şu biraz hacimli ve güçlü cuma günü kapanış aşağı yönlü olarak gerçekleştiği için umarım ben yanılırım ama eğer ki bu aşağı yönlü olarak devam edecek olursa, yani bu zaten yarın gün içerisinde seans açıldığında da belli olur ama gece açılışta aşağı yukarı kendini belli ediyor. Şu boşluğu dolduracak demektir. Bu boşluğu doldurduktan sonrasında da zaten bunun devamı da muhtemelen gelir. Her halükarda bize bir 5700'leri, 5650'leri falan gösterirler muhtemelen. Ama ondan sonrasındaki gidişat derinleşir mi onu bilmiyorum. Fakat derinleşmesi gerekiyor. Çünkü yani 2023 yılının sonundan beri devam eden bir piyasada şu tarz bir düşüş trendini muhtemelen görürüz diye düşünüyorum. Şimdi Bitcoin tarafına döndüğümüz zaman beni olumlu olarak konuşmamı gerektirecek iki tane senaryo sizinle paylaşacağım. Onun dışında olumlu benim aklıma gelen herhangi bir şey yok. Bir sitemimi dile getirmek istiyorum. Yani sağ olsun yine bu daha önceki videolarımda da var. Fenomen arkadaşların yanlış ve saçma sapan bilgilendirmeleri yüzünden insanlar sürekli özellikle altcoin tarafında ciddi anlamda alımlar yaptılar. İşte boğa geldi dediler, geçici dediler bu düşüşler, şöyle dediler, böyle dediler, ekranları kapatın dediler, hiç önemli değil dediler, Mart ayında açtığınızda her şey çok farklı olacak dediler, dediler ve şu an piyasada fiyatlar çok farklı noktalarda, zaten bunu da bilen de biliyor yani, özellikle altcoin tarafını rezil ettiler. Şimdi Bitcoin ile ilgili olumlu iki tane senaryo var aklımda. Birincisi şu: eğer iyimser taraftan gidecek olursak bu Amerikan borsalarındaki düşüş düşündüğüm gibi gerçekleşecek olursa, belki kesinlik olmamakla birlikte sadece bunun olmasını ümit ediyorum. Orada ciddi bir kar realize edilecek. Oradan çıkan para eğer kripto paralara, hele hele de altcoin'lere girecek olursa gerçekten bize güzel bir rally sezonu yaşatırlar diye düşünüyorum. İkinci bir benim tespitim de şu. Borsalarda bu çok olmuyor ama kripto paralarda bu birkaç sezon üst üste olmuş, çalışmış. Ben de dikkat ettim. Bu 2020-21 sezonunda da oldu. Kriptonun şöyle bir doğası var. Bu şu an biz hangi dönemi yaşıyoruz? Ocak ayını bitirdik çok şükür, Şubat ayına girdik. Şimdi geçen senenin yani 2024 yılının yükselişlerine baktığımızda kripto paralarda Bitcoin ama özellikle altcoin'ler yaklaşık olarak Ekim ayının sonu, Ekim ayının ortalarıyla bazıları başlamıştı ama Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan ayının ortasına kadar gerçekten çok güzel yükselişler gördük. Hatta o yapay zeka coinleri için falan çok böyle güzel hedefler verilmişti. Hakikaten güzel yürüyenler de oldu. Yani 3 katı yükselen oldu, 7 katı yükselen oldu, 10-12 katı yükselenler oldu. Ciddi anlamda herkes para kazandı. Bazı insanlar kar realizasyonu yapmayı tavsiye ettiler ama bazı insanlar asıl o dönemde çok iyi hatırlıyorum, artık boğa başlamıştır. Her şey güzel olacak. Buralardan mal satılmaz, alınır, şudur budur, parçalı alım yapın, şöyle edin, böyle edin diyerekten çok böyle bazı olumlu ve pozitif tweetler attılar. Gerçekten birçoğu insan satış yapmadı. Birçoğu insan çok az belki kar realizesi yaptı. Yine içeride kalındı. Ben de dahil, yani kendimi de buna dahil ediyorum. Şimdi kripto paralarda bu defa biz aynı dönemi, dikkat edin bakın, Kasım ayında başlayan düşüşler Aralık ayında devam etti. Bitcoin biraz yükseldi ama biz sonuçta altcoin'lerde o yükselişleri görmedik. Ocak ayı iyi geçmedi. Şubat, Mart ve Nisan ayının ortalarına kadar ben tam tersi, 2024 yılının tam tersinin hareket edebileceğini düşünüyorum. Ve Mayıs ayı ile birlikte normalde olmayan bir şey, yaz rallisi görüp Eylül ayına kadar güzel yükselişler elde edebiliriz diye, görebiliriz diye ümit ediyorum. Aklımdaki iyimser senaryolar bunlar. Olur mu olmaz mı bunu bilemiyorum ama şayet bu şekilde olmazsa yaz ayında da genelde borsalarda hep böyle bir düşüş olur. Çünkü bir Mart ayında insanlar kar realize ederler. Bu doğrudan doğruya kripto paralara da yansır. Özellikle Amerikan borsaları düşerken kripto paraların bundan etkilenmemesi çok zor ama işte ilk söylediğim senaryoda hani bir sürpriz olursa, bir sürpriz yapılırsa ki umarım olur, oradan çıkan para girecek olursa bu Şubat ayını, Mart ayını ve Nisan ayını belki yeşillendirebilir. O zaman Mayıs ayından sonrasında bir düzeltme görebiliriz kriptolarda ve Eylül ayına kadar. Ama olur da eğer bu söylediğim ikinci senaryo gerçekleşecek olursa 2024 yılının tam zıttını biz yaşıyor veya yaşayacaksak işte o zaman Mayıs ayının ilk haftasına kadar, Nisan ayının sonuna kadar falan bu düşüş yönlü hareketlerin devam etmesi bana çok muhtemel gibi geliyor. Ayrıyeten bu vermiş olduğum bilgiyi güçlü kılan bir veri daha var benim elimde. Bunu paylaşımını yapmıştım. Şöyle size bir Bitcoin grafiğini açacağım. Evet. Çok geçmişten geliyoruz. Burada halving dönemlerini ben ele aldım. Şuradaki tarih biraz daha tutarsız ama özellikle 2017'den sonra çok geçerli oluyor. Bakın 2017 yılında halving'den sonra Bitcoin ilk demeyelim daha doğrusu halving'den sonraki güçlü olan zirvesini 525 günde tamamlamış. Ve ardından düşüş başlamış. Bu düşüş yönlü hareket farklı bir videoda inşallah bir yükseliş görürsek bunun üzerinde de yine iddialı bazı, yani iddialı olduğunu düşündüğüm bir video yayınlamayı, çekmeyi düşünüyorum. İkinci halving dönemi, yani üçüncü halving dönemi, özür, 2020-2021 dönemi için söylüyorum. Halving gerçekleştikten sonra bakın yaklaşık olarak 525 gün sonra şurada ilk bir yükseliş gördük 338 günde ama asıl yükseliş o zaman hatırlarsanız tekrar burada bir piyasa düşmüştü. Şeyden sonrasında hemen hemen Mayıs'ta falan başlamıştı Temmuz'a kadar ama neticede halving'den sonra 525 gün sonunda Bitcoin tepe noktasını yapıyor ve zaten altcoin'ler de burada coşmuştu. Yani özellikle bu 525 güne gelmeden işte 3 ay geriye sayacak olursak güzel yükselişler görmüştük. Ben bunu bu yılın halvingini aldığımda da halving gerçekleştikten sonra 525 günlük bir gün saydığım zaman bize Eylül ayını veriyor. Peki bunun az önce vermiş olduğum bilgiyle bağlantısı ne olabilir derseniz, 2024 yılındaki hareketin tam zıttını yapacak olursa ve biz Ocak, Şubat, Mart, Nisan aylarını hatta Mayıs'la birlikte düşüş yönlü olarak geçirecek olursak o zaman elimizde güçlü bir done olabileceğini düşünüyorum. Sürpriz bir şey görmezsek şayet tabii ki. Mayıs ayı ile birlikte yükselişler başlarsa zaten bunun 2 aylık 3 aylık kısmını genelde Bitcoin alıyor. Arada yine altcoin'lerden de yükselenler oluyor ama Eylül ayına kadar bu iş giderse, Eylül ayı gibi de zirvesini yapacak olursa, yani bize Mayıs'tan sonrasında yaklaşık olarak bir 4 ay 5 aylık bir süre gerekiyor. Bu da Eylül ayına geliyor. Eğer dediğim gibi bu döngü çalışacak olursa, farklı bir şey olmazsa, illa kesin gerçekleşecek diye bir kayde kural da yok ama ben bunun olabileceği ihtimali üzerinde duruyorum. Yani şu anki bu düşüşlerin bu şekilde olması, şurada böyle bir ikili tepenin olması, bu düşüşün biraz daha derinleşme durumunun söz konusu olması, şu iğnelerin bizi 78 bin dolarlara kadar götürebilme potansiyelinin olması, işte oralardan sonra da biraz da yatay bir süreç ve yükselmeyi düşünecek olursak bana bu ihtimal ağır basıyor. Bununla birlikte eklemek istediğim şöyle bir şey var. Şu an dünyada Eskiden ben 80 doğumlu biriyim. 1980 doğumlu biriyim. İşte 90'lı yıllarla 2000'li yıllar benim hani çocukluk dönemlerimde. 2000'li yıllarla 2010 yılları arası gençlik dönemimiz ama sonuçta 2000'den sonrasını ben çok sevmiyorum dünya açısından. Ama eskiden insanlar şerefi için yaşardı, ahlakı için yaşardı, bir takım değerleri için yaşardı. Bir şeyi daha iyi yapmak için yaşardı. Hiç kimsenin karşısında ister fakir olsun, ister orta halli olsun, ister zengin olsun, ne olursa olsun manevi değerler her şeyin üstesinde geliyordu. Ama bugün şu an bu söylediklerim zengini için de geçerli, fakiri için de geçerliydi. Ama bugün şu an dünyada ne oluyor biliyor musunuz? İnsanlar her türlü aymazlık, sahtekarlık, dolandırıcılık, ya aklınıza gelebilecek bütün olumsuz olan her ne varsa bizim konuştuğumuzda dilde asla kabullenmek istemediğimiz şeylerin insanlar şu an adeta ihtisasını yapıyorlar. Yani şu piyasayı var ya, inanın bu hale getirmek için bunların hepsi hesaplanmış. Biz ekranlar başında bakıyoruz bir şeyi aman dipten alalım, işte şuraya stop koyalım, zarar etmeyelim, şöyle yapmayalım, böyle etmeyelim diye. Bu adamlar ne yapıyorlar biliyor musunuz? İşte Hristiyanlar, Yahudiler, yani bu çünkü yabancı borsalar bunların hepsi, piyasa bunların elinde. Hepsi botları kurmuşlar, yazılımları oluşturmuşlar. Kendi teknik ekipleri de var 7 gün 24 saat çalışan. Piyasada insanlar hangi yöne hareket ediyorsa bunlar tersi yönde hareket açıyorlar. Çünkü onların elindeki likidite daha güçlü. Ve haliyle daha ağır. Yani bunu kantar düşünün. Bir tartının bir tarafına ağırlığı koyuyorsunuz. Öbür tarafına eğer daha fazla ağır basacak bir yük koyarsanız öbür ağırlığı kaldırıyor. Ya bu da onun gibi bir şey. Dönüyorsun, alım yapıyorsun. Bir bakıyorsun piyasa bir anda tersine gitmiş. Önce onu yukarı doğru çıkartıyorlar. Yani şurada olduğu gibi. Ardından insanlar evet güzel piyasa olumlu gidiyor, yeşillendi derken birdenbire buradan basmaya başlıyorlar. İşte bunu en basit Cuma günü Amerikan borsalarında yaptılar yani. Koskoca S&P 500 endeksinde adamlar göz göre göre yani buradan hemen nedir işte Trump gümrük vergilerini onaylamış, bir şeyler çıkarmış haberiyle. Ya olabilir, bu geçmişte de yapıldı. Bu olabilen bir şey. Ticaret savaşları içerisinde oluyor zaten. Ne oldu yani? Dünyanın sonu mu geldi de şimdi siz bundan dolayı hemen piyasayı bir anda tersine çökerttiniz? Bunların hepsi Amerikan Merkez Bankası'nın o karşılıksız olarak basmış oldukları paraları bunlar bir şekilde piyasalardan tokatlayarak kendi rezervlerine geri koyuyorlar. Yani açıklarını bu şekilde kapatıyorlar. Ben bunu 2 sene önce keşfettim. Bunu Amerikan borsaları üzerinden yapıyorlar. Forex piyasaları üzerinden yapıyorlar. Altın üzerinden yapıyorlar. Ve zamanı ve dönemi geldiğinde, şu anda da zaten o dönemin içerisindeyiz. İşte bir yıldır herkesin hayalleri vardı. Kripto paralar üzerinden yapıyorlar ki kripto paralar artık öyle bir gündemlerini almışlar ki yani burada ciddi anlamda üzecekler gibi görünüyor.
Ne yapmamız gerekli, hani nasıl bir şey olması gerekli diyorsanız, yani eğer aşağılardan bir maliyetlenme durumu olmuşsa satılabilir. Bu konuda yorum yapmak istemiyorum. Çünkü bir de piyasaya şöyle bir sitemim var. Yani bizim o çok bilen fenomen arkadaşlar, çok iddialı olan fenomen arkadaşlar halen şu piyasada üstüne basa basa adamlar hiç her şey çok normalmiş gibi, her şey çok sıradanmış gibi bilgilendirmeler yapıyorlar, devam ediyorlar. Yani yazık günah, madem bu işi bu kadar iyi biliyordunuz da şu düşüşlerden önce ne var yani insanların bir şekilde nakde geçmesini teşvik etseydiniz. Evet, yapan bunu 3-5 hesap oldu, Allah var. Hani bunu hiç kimse kesinlikle yapmadı diyemeyiz. Tam zıt fikirli olanlar oldu, satanlar oldu ama onlar bile çok geç sattılar. Yani şu anda zarar etmeyen kimse yok. Belki bunu kasıtlı olarak yapmıyorlar ama samimiyetlerine bana konuda çoğunun inanmıyorum. Çünkü çoğu bu işi ticarete çevirmiş, geçmiş videolarda da ben bahsetmiştim zaten bundan. Piyasanın ciddi anlamda bir kıvılcıma ihtiyacı var. Bir enerjiye ihtiyacı var. Bunun mutlaka döneceği bir zaman, bir vakit gelecektir diye düşünüyorum. Ama altcoin'ler tarafında tam manasıyla ne zaman gelir, o herkesin söylediği şeyle karşılaşır mıyız onu bilemiyorum. Sebebi şu, şu endişemi de sizlerle paylaşayım. Son olarak ardından videoyu sonlandıracağım. Buraya kadar da dinlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Bakın 2020-2021 yılında benim gibi amatör, bu videoyu izleyen insanlar gibi, hani amatör olan insanlar için söylüyorum, kripto para piyasasında yatırım yapan insanların büyük bir çoğunluğu gitti ne yaptı biliyor musunuz? Bitcoin aldı, Ethereum aldı. Evet, biz onlardan para kazandık bakın o zamanlar. Yani kar ettik. Ben bu sayede bir ev sahibi oldum. Geçmişte ticaret yapmıştım. O zamanlar araba almak falan daha kolaydı. O yaptığım ticaret 6 sene 7 sene bana <clears throat> inanın sıfır bir araba aldırmadı. Ama kripto paradaki o bir sezonda ki doğru zamanda girdiğim için, o da tamamıyla şans aslında, bir tecrübe değil ve risk alaraktan girdim. Bir ev sahibi oldum Allah'a çok şükür. Ve o dönem altcoin'ler, yani Bitcoin yaklaşık olarak 20 bin, 2017 senesinde 20 bin dolar zirvesini yapıp ayı piyasasına girmişti. 2021 yılında 20 bin doları kırdı ve 65 bin, 69 binli seviyelere geldi. Yani yaklaşık olarak 3.2 katlık bir artış hemen hemen gerçekleştirmiş oldu. Şimdi şu an Bitcoin işte 100 bin dolarları biraz geçti. Hani iki kata yakın 60 bin dolar üzerinden 65 bin, 69 bin dolar üzerinden baz alacak olursak bir yükseliş yaptı ama yani bunun bu seviyeden düşüşü söz konusu olabilir mi? Evet olabilir, Allah korusun, fakat o dönem Altcoin'lerde yine çok ciddi para kazananlar oldu. 10 katı, 15 katı, 20 katı işte o hololardan, ne bileyim o dönem işte linklerden, dotlardan böyle benzeri kripto paraları çok diplerden almış olan insanlar güzel paralar kazandılar ama bizler dışarıda kalmıştık, oyunun dışında kalmıştık. Yani sadece izledik o zaman. Bitcoin'den kar ettik, Ethereum'dan kar ettik. Yani ben o dönem altcoin'lere eğer yatırmış olsaydım paramı demek ki inanılmaz paralar kazanacakmışım. Belki ikinci, üçüncü evi bile alabilirmişim. Bu sezon ne oldu biliyor musunuz? Bu dönem ben dahil olmak üzere herkes altcoin aldık. Bakın benim elimde bir tane bile Bitcoin yok ama bu tabii büyük bir hata yani. Bu benim hatam, açgözlülüğüm, sabırsızlığımdan kaynaklı olan bir şey. Ve benim gibi birçok insan daha fazla para kazanabilmek için altcoin'lere gittik, yatırım yaptık, projesi sağlam dedik, şu dedik, bu dedik, sepet dediler yaptık, projesi sağlam dediler yaptık, yapay zeka dediler aldık, DeFi dediler aldık, gaming projesi dediler aldık, sosyal fi dediler aldık, topladık, sepet ettik. Abi hepsi çöp. Yani o sepet işi de bir işe yaramadı. Sepete bir kere kurt girdiği zaman meyvenin içerisinde kurt varsa onu da ayıklayamıyorsan hepsinin içerisinde dağılıyor. An itibariyle halen düşüyor Bitcoin. Neyse. Bu defa altcoin'leri belki zıplatmayacaklar. Yani belki bu defa Bitcoin peşinden de 2-3 tane daha götürebilir. Mesela Ethereum bile hareket etmedi ama ben gidebileceğini düşünüyorum Ethereum bir şekilde. Belki ondan götürecekler. Yani çoğu altcoin'de biz bunu göremeyebiliriz. Böyle bir ihtimal durumu da var. Çünkü insanlar neredeyse onlar bunun tam zıttını yapıyorlar. Yani tamamıyla şu an altcoin piyasasının hareket etmesi onların isteğine bağlı. Amerikan Bankası'nın rezervlerini daha fazla doldurabilmek için belki bir risk alıp, çünkü şöyle düşünün bakın, birçoğu insan elindekileri satacak. Yani deli gibi satışlar yapılacak. Herkes kar etmeye umuyor. Peki bu satışlar kime yapılacak? Bir de onu düşünün yani. Herkes diplerden zaten almış. Yani maliyetler çok çok aşağılarda ve buralardan bir 10 katı 15 katı yapacak ve sen onu satmayacaksın. Mümkün değil. Peki kime satılacak bunlar? Yani bunlar bunların hesabını yapıyor. Bu hesap da beni biraz ürkütüyor. Artık dediklerimi toparlayabilirsiniz. Ben o iki senaryo içerisinde hangisi gerçekleşir bilmiyorum ama özellikle o döngü süreci geçen yılın kripto paralar tam zıttı yönünde hareket ediyor. Bu eğer geçerliyse şu anki hareketleri normal kabul edebiliriz. Evet, çok üzücü ve sıkıcı ama özellikle benim için bu piyasada tamam mı devam mı süresi Mayıs ayının 15'inden sonrasında tam olarak belli olacak. O güne kadar bazı şeyler biraz daha şekillenir diye düşünüyorum. Bir video yayınlamak istedim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.